Aldım abi, aldım.
Bir kişi kendini atmış oradan aşağı.
E ya ben anonsu duydum. Şey, köprü, demir köprüden geliyorum.
Baksana siyah.
İçeri.
İyi günler, sağ olun.
Şey, yasak.
Zaten bırakayım mı?
Yok, program var akşam.
Bunlar hesapta olmayan şeyler işte.
Yapacak bir şey yok. Önce sağlık.
İyi günler bize. Yapmıyorlar ya, bırak yapmıyorlar arkadaş. Bekliyoruz hastanesindeyim.
Alışacağız biliyor musun abi? Tamam.
Tamam.
Bel fıtığından. Ha, geldi. Dedim hocam 12'den beri dedim bir şey yemiyoruz inşallah bugün dedim. Yok ben ameliyat. Efendim ondan dolayı işte 12'den beri bir şey yemiyoruz bakalım. Yani bugün olmazsa yarın kesin de ama akşamdan beri de açtıracağımız <clears throat> söylediler.
Tokat.
Eğer mantıklı düşünemezsen <clears throat> ne yapıyor baban annen?
Her şeyin hayrına belki teslim olsa başına daha kötü bir şey gelecekti.
Tabii ki ya, boş ver malzeme adamı kendine.
Şükür canı sağ. İşte dün ameliyatı planlanıyordu.
Çünkü geçen gün annem bize gelmişti.
İptal oldu. Bugün yine planlanıyor. Şu anda aç bekliyor. Öğlene kadar ameliyata girebilir.
Müteber yengem dedi. Şu havalar dedi, bak orada dedi, sağ olsun çocuklar dedi, tabii ki dedi eviniz müsait.
Ben de Erbaa'ya gidecektim de programı biraz geciktirdim.
İşte yeni geldi dedi.
Biraz daha farklı yapacağım bakalım. Böyle değil.
Geçen gün hani orada yerine gelmişsiniz, bir hava işleri falan dedi, bir şeyler yapıyoruz dedi, yapacaklar dedi. Hatta senin oğlana telefon etti, gel beni.
Tokat'ta otel yangınında atladım. Öldüm diye haberlere çıktım. Hayattayım, sağım, şükür halime. Bundan daha ötesi olamaz. Uyuyordum. İlaç kullanıyordum. İlaçlarımı aldım, uyuyordum. Uyuduğumdan dolayı yangın çıkmış, fark etmedim. Bir anda yanarak uyandım. Yanarak uyandığım için de atladım panikle camdan. Atlamasaydım belki şu anda burada değildim, hayatta değildim. Askerdim, er olarak geldim.
Acemi Birliği.
Acemi Birliği'ne geldim.
Bir dakika, bir daha söyle.
Acemi Birliği'ne geldim. Bir gün için şey yapmak için, konaklamak için oraya. Yangın çıktı onda da.
Askerlik de kaldı şimdi. Kendi <laughs> hastanedeyim, ameliyattayım. Belimde bir rahatsızlık var. Allah'a şükür ameliyat olduktan sonra iyi olacağım. Başka da bir şeyim yok. Başımda pek fazla bir şey yok. Şöyle söyleyeyim tabiri caizse mucize diyorlar. Yani sol ayağımda bir kırık var. Başımda çatlaklar var. Çok kılcal. Bir de belden ameliyat olacağım, o kadar.
Nasıl
Olay olduğu gün öldü dediler. Sağ olsun ambulans ekipleri tarafından hastaneye, buraya Tokat Gazi Osman Paşa'ya kaldırıldım. Buraya geldim. İlk şuurum yerinde değildi. Pansumanlarım yapılmış bir vaziyette bir kaldırdılar beni. Çok iyiyim. Her şeyim yerinde. Yemek yedim. Su içtim. Sonra sana dediler bir şeyler göstereceğiz. Dedim abi ne göstereceğiniz? Ben de tabii düştüm ettim, dalga geçiyorlar sandım. Öldün, şu oldu, bu oldu. Kemal Sunal'ın muhabbeti misali gibi yani. Öldü dediler, <laughs> şu oldu, bu oldu. Abi dedim dalga mı geçiyorsunuz yani? Neler çıkarmışlar hakkımda ki ben iyiydim. Halbuki haberleri seyrediyorduk beraber hemşire abiler arkadaşlarla burada. <laughs> Yiyordum, içiyordum, iyiydim yani kısacası. Bir şeyim yoktu ama hani bu da bir olay oldu. Başımızdan geldi geçti, bir deneyim oldu benim için. Film gibi bir sahne oldu benim için. Kemal Sunal'ın sahnesi gerçek oldu. Bir ilk yani ya, gerçekten öldü diyor yani o, hani ben öldüm artık yokum o hesap ya. Kendimden şüphe ettim ya. <laughs> Bu kadar abi şey.
Umut'un şu anda nefes aldığı, yaşadığı böyle bir mucize bizim için. Ben hayatta kaldığına çok şükrediyorum. Çok şükür hayatta. Bunda da bir vardır hayır. Belki askeri birliğine teslim olsa da başına daha kötü bir şey gelecekti. Çok şükür hayatta iyi. Omuriliğinde bir sıkıntı var. Omuriliğinde bir kırık var. İnşallah buradan yürüyerek çıkacağız.